Bir şey soracağım sana. Unutmak mı daha kolay? Hatırlamak mı sence? Unutmak zaman gerektiren bir şey. Ama hatırlamak bir an.
Dön diyemedim, bir türlü canım özleyemedim. Önleyemedim ama gittiğin o geceyi gururu yıkıp da gel diyemedim. Bak yine gözlerim parçalı bulut. İstersen kapa parçamı unut. Elimde neşter kesmeye hazırım. İçimde son kalan o parçanı bulup. Uyuştur aşkını derine ver. Artık sana yenilemem. Git gözüm görmesin o güzelliğini.
Akıl unutur Serkan. Ama kalp unutmaz. Kalbim beni hatırlıyor.
Sevdadır adı, zamana boyun eğmez.
Az çektirmediler bana. Biraz da onlar çeksin. İyi yürekli olmak kabahat olmuş.
İşi özlüyor her giden. Her gelen ten aratıyor gideni. Bekliyor Leyla.
Peki ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Gözümün önünde sevdiğim adam benden bu kadar uzaklaşırken ben ne yapacağım? Ben kabul edemiyorum böyle bir durumu, kabul etmek istemiyorum.
Telefonumu kaybettim.
Öyle mi?
Öyle.
Ne zaman?
Çok olmadı.
Ben seni aramaya başlayalı çok oldu ama.
Kızım biz seninle tımarhanede tanıştık, tımarhanede. Benimle sağlıklı bir ilişki kurabileceğini düşünmüş olamazsın. Ben senden bir şey istemedim, ben senden bir şey beklemedim.
Ben istedim, ben suçluyum, ben yaptım, atsınlar içeri.
Suçlu falan yok ortada. Yani günlerdir nefes alamadan beni aramanın sebebi ne olabilir acaba?
Hamileyim.
Bu işe bir son vermek lazım. En iyisi ayrılmak.
Beni hayatında istemiyor musun?
Seni seviyorum. Ama yanımda değil. Uzakta.
Anne beni gördü. Yok artık anne, kollarımda öldü, hiçbir şey yapamadım.
Ölüsün
Bakarsın sen.
Hüzünlü olmak kimsenin tercihi değil bence.
Mutsuz olmak bir tercih ama yüreğini karartan şeylerden kurtulmak da.
Aşk. Seçim mi sence?
Her hikayenin bir sonu var. Hikayesi bitmiş aşkın esareti başlar.
Sen beni yalnızlıkla korkutamazsın. Ben oraları iyi bilirim.
Beni bırakıp gitme bir yere.
Her yerden silmişsin beni. Insta'dan falan. Arkadaş da mı değiliz artık?
Deştiğin yarayı daha fazla açma. Bırak iyileşsin.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz.
Sen kendini cesur sanıyorsun ama korkan tekisin Ali Rıza. Sen mi cesursun? Ha? Söylesene bana, cevap ver. Sen cesur musun Ali Rıza? Cesur olan sen değilsin, benim ben. Benim sevdiğim için yapamayacağım hiçbir şey yok ama sen daha beni sevdiğini bile söyleyemiyorsun.
Nereye gidiyoruz?
Bilmem. Sen ne olsun da nereye olursa olsun be.
Öldüm be. Öldün aşkından da söylemedin.
Doğru. Öldüm valla.
Sence ben hala bir şey hissediyor muyum sana? Anlamıyorum ki. Düşünmüyorum seni hiç normalde. Görünce... Görünce bir şey oluyor ama.
Sensiz olmuyor gülüm gülüm, sensiz olmuyor iki gözüm.
Hem beni rezil rüsva etti hem de hayatımın içine etti.
Şimdi sen bana hele bir söyle abi. Bir insan bir insana bir daha nasıl güvenir, nasıl inanır, nasıl sever?
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzünden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla. Hasret dizinde, bir mektup elinde. Boğuluyor yine bu sevgi selinde. İzmarit ve kül parşömende umut. Ama vuslat evinde.
Ama en önemlisi aşk gerektiğinde vazgeçmektir.
Eğer duyduğun aşk etrafındakilere zarar veriyorsa, onurlu bir şekilde arkanı dönüp gitmektir aşk.
Teşekkür ederim Damla.
Neden?
Beni bir hayale, güzel bir ihtimale inandırdığın için.
Düşlerde sevdim seni, söyleyemedim. Düşlerde sevdim seni, söyleyemedim.
Okuyorum lan.
Okuma.
Mayıs iki bin on. Tevfik hoşlanıyor benden.
Okuma.
Buradaki en uyumsuz insan o. Ona güven verirsem, sevgi verirsem en kolay onu kendi tarafıma çekebilirim. Başladım bile. Bir haftaya aşık olur bana.
Ne bir haftası be? İlk günden aşıktım zaten.
Yazacak pek bir şeyim yok aslında, hiç kimseye bahsetmedim olanları, içimde kalanları. Bırak böyle kalsın, sonunda o gün gelir biter hasret. Ve tabii kavuşuruz yalanları. Anlamıyorum insanları, her birinde ayrı maske. Aslında aynı derdi içiyoruz da bahseden yok, doldum iyice. Ben nasıl anlatayım olanları, kimselere konuşmadan biter miydi bu dert sence? Ah, bu böyle.
Seni bir daha görmek istemiyorum. Bu kadar net bir cümle.
Bak bunun şakası yok. Bir daha hiç aramam seni. Bir daha hiç çıkmam karşına.
İnşallah.
Dön diyemedim, bir türlü canım özleyemedim. Önleyemedim ama gittiğin o geceyi gururu yıkıp da gel diyemedim. Bak yine gözlerim parçalı bulut. İstersen kapa parçamı unut. Elimde neşter kesmeye hazırım. İçimde son kalan o parçanı bulup.
Sana zaafım var.
Neden?
Seni kaybetmekten korkuyorum.
Neden?
Hayatımda hep olmanı istiyorum.
Çünkü sen geldiğinden beri sadece evin ışıkları değil, dokunduğun her yer aydınlandı, biliyor musun?
Benim yadıma düştü, Nazen de sevdiğim yadıma düştü.
Sağlam ilişkilerde önce insanlar birbirlerinin arkadaşları olurlar. Sonra da her şeyleri olurlar.
Ya da insanın hayatında hiçbir şey olmayacak bir insan ya da olmaması gereken bir insan gelip her şey olur.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım, elin kanlı.
Hadi git.
Memati.
Defol git dedim.
Bu böyle bitemez.
Nasıl bitecek lan? Nasıl bitecek? Diyorsun ya, hiç kimseyi sevmedim seni tanıyana kadar. Ulan ben seni tanıyana kadar kedi bile sevmedim. Bırak bir kadını sevmeyi.
Unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam canım, unutamam.
Birbirimiz için uygun değiliz desene. Benim kafamdaki düşündüğüm kişi sen değilmişsin desene. Ben seni yanlış tanımışım desene. Bizden olmaz desene. Bu.
Biz denk değiliz.
İşi özlüyor her giden. Her gelen ten aratıyor gideni. Bekliyor Leyla, bekliyor. Bekliyor bu eve döndüm deme.
Kim o adam? Neden istiyorsun onu? Neden ben değil de o? Söyle. Elimden geleni yapayım. Beni seç. Benimle ol. Senin sevgilin ben olmak istiyorum.
Her şey yeniden başlarız. Her şey yeniden başlarız. Her yaşadığımız şeyi tekrar yaşarız. Her şeyi tekrar yaparız. Yani elimizde değil mi zaten? Bu bizim elimizde değil mi yani? <laughs> Bak bizim yaşadığımız aşkı unutamazsın. Tamam akıl unutsun, unutsun, akıl unutsun ama kalbin unutmaz.
Sen benim için bir yabancısın.
Ben insan değil miyim ya? Ya cevap ver, ben insan değil miyim? Ben daha düzgünce bir oturup acımı yaşayamadım anne. Bana bir tane bir Allah'ın kulunu göster şu hayatta. Benim gibi yaşayan bir kişiyi göster ya.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem.
Tamam eyvallah, ben seni mutlu edemiyorum. Ben sana yetemiyorum. Eyvallah. Peki ben olmasam, bensiz mutlu olabilecek misin?
Bataklı ölü çocukların tıkanan nefretini. Açık ol Taladro, gözlerin hiç dolmamıştı. Kimseye beni sever mi sormamıştım. Zaten beni seven de olmamıştı.